Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Rekorların grubu B T S kazandıkları paraları gelecek için yatırım yaparak da değerlendirmeye devam ediyor. Kore'de emlak raporları halka açık olduğundan edinilen bilgilere göre R M ve Jimin Seul'de bulunan Nine One apartman bloklarından daire satın almışlar. Jimin evi için kırk beş nokta iki milyon T L, Namjoon ise terası da olduğundan kırk sekiz nokta altı milyon T L vermiş. Eski parayla kırk sekiz trilyon olarak da düşünebilirsiniz. Her ikisi de kredi çekmeden nakit para vererek almışlar. Bu evlerin özelliği ise Kore'nin en pahalı apartman blokları olmasıymış ve birçok ünlü ve zengin kişi bu yeri tercih ediyormuş. Bu haberi öğrendiğimde R M'in daha geçen sene Hannam Hill'den ev aldığı aklıma geldi. Ve acaba o evi satmış mıdır diye araştırmak istedim. Gerçekten de R M bu sene Mart ayında Hannam Hill'de bulunan evini satmış. Yine aynı şekilde geçen sene Jimin de eski bir apartmanı komple satın almıştı. Yatırım amaçlı aldığı bu yeri restore ettirerek modernize edeceği söylenmişti. Jimin ise stratejik olarak aldığı eski apartmanı halen satmamış. Demek ki bu ikinci olarak yaptığı bir yatırım. Sonuçta dünyanın en büyük grubu olarak B T S bu noktaya emekleriyle kendileri geldi. Ne diyelim, sağlıkla, mutlulukla otursunlar. B T S ile ilgili doğru ve güncel bilgiler için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşçakalın jelibonlar.